Sodalit taşı, genellikle mavi renkte olan ve çeşitli özelliklere sahip bir mineraldir. İşte sodalit taşının bazı temel özellikleri. Renk. Sodalit taşı genellikle mavi renkte olup bazen beyaz, gri, yeşil veya sarımsı lekeler içerebilir. Sertlik. Sodalit, Mohs sertlik ölçeğine göre beş buçuk ila altı arasında bir sertliğe sahiptir. Bu nedenle takı yapımında kullanılabilir. Kristal yapısı. Sodalit, trigonal kristal yapısına sahiptir. Köken, adını sodalitten alır ve sodalit minerali genellikle foidolitik kayaçlarda bulunur. Metamorfizma, sodalit metamorfik kayaçlarda ve bazalt içinde sıklıkla bulunur. Enerji ve metafizik. Bazı insanlar sodalit taşının zihinsel netlik, iletişim becerileri ve kendine güveni artırdığına inanırlar. Ayrıca bu taşın ruhsal denge ve odaklanmaya yardımcı olduğuna inanılır. Takı ve süs eşyası. Sodalit takı yapımında ve süs eşyalarında sıkça kullanılır. Mavi rengi ve çekici desenleri nedeniyle oldukça popülerdir. Okültizm. Bazı okültistler ve mistikler, sodalit taşının psişik yetenekleri artırabileceğine inanırlar. Sodalit taşı, estetik değerinin yanı sıra enerji ve metafizik özellikleri nedeniyle de ilgi çeken bir mineraldir. Ancak bu tür özellikler kişiden kişiye değişebilir ve bilimsel olarak kanıtlanmamıştır.